Merhaba, kıymetli arkadaşlarım, konumuz Aksungur, optik kameralar gibi çeşitli silah ve sensörleri içerebilir. Aksungur'un kullanım alanları. Aksungur, çeşitli askeri ve sivil görevlerde kullanılabilir. Askeri görevler arasında istihbarat, gözetleme ve keşif, A K, taarruz, hava savunma ve havadan havaya savaş sayılabilir. Sivil görevler arasında arama kurtarma, yangın söndürme, çevre izleme ve havacılık eğitimi sayılabilir. Aksungur'un başarıları. Aksungur, Türk Hava Kuvvetleri'nde ve Türk Deniz Kuvvetleri'nde aktif olarak kullanılmaktadır. Aksungur, Irak ve Suriye'deki operasyonlarda kullanılmıştır. Aksungur, iki bin yirmi iki yılında Orta Asya ve Afrika'ya ihraç edilmiştir. Sonuç: Aksungur, Türkiye'nin savunma sanayinde önemli bir dönüm noktasıdır. Aksungur, Türkiye'nin İHA teknolojisinde dünya liderleri arasında yer almasını sağlamıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.